Salih Can Yılmaz İksir. Çabucak geçmem gerektiğini anlamıştım o yemyeşil tarlanın kenarından. 100'e yakın genç kızın kendilerini kaptırmışçasına çalışmaya, meditasyonlarını bozmadan. Sanki ekin değil de gökyüzünde yıldız toplayan melekler misaliydi görüntüleri. Güneşin kavurucu sıcağı kasketimi delerken hafiften esen rüzgar ne büyük teselli oluyordu şikayetime. Hadi hızlı yürü dedim kendi kendime. Ahmet amcanın hasta oğlu seni bekler terler içinde. Çünkü daha önce Ahmet amcayı da hayata döndürmüştüm. Hazırladığım şifa iksiri ile ki bir an önce yetişmem lazımdı küçük yavrucağa. İmkanım olsaydı şu 2 saatlik yolu uçarak gelirdim ama öyle hissediyorum ki sanki melekler kanatlarını sermişlerdi ayaklarımın altına. Arada bir gözümün önünde ruhaniyetiyle gülümseyen hak dostları da benim nur cennetim olmuştu sanki. Nihayet küçük kulübeye vardığımda 3 kişinin haricinde beyaz kıyafetli, kırmızı kuşaklı, nur yüzlü, 3 kişinin de başucunda bir şeyler yaptıklarını gördüm. Ben gelince selam verdiler ve görevimiz bitti. Artık biz gidebiliriz dediler. Çocuk gözlerini açmış, ateş düşmüş, yüz gülmüştü. Teşekkür ettim görevli ruhlara ve şifalı iksire gerek kalmadı dedim, güldüm kendimce. Evet, evet, öyle güzel ışıklar vardı ki odada. Nasibimizi almak için koşturmamıza değmişti vallaha. Şifa vermeye giderken şifalanacağım hiç aklıma gelmemişti. Hay Allah, ne güzel şeyler oluyor şu hayatta. Hani insan her zamanki gibi bir kere daha şükürden aciz kaldığını anlar ya. Bizi seviyorum.